Dinozorlar bir asteroid yüzünden yok oldu. Peki ya sıradaki kim? Bölüm 17. Asteroidler dünyaya çarpma ihtimali ne kadar gerçek? Asteroidler gökyüzünde sessizce dolaşan dev kayalar. Ama bazen o sessizlik bir felaketin habercisi olabilir. 1. Dinozorların sonu bir asteroid yüzünden geldi. 66 milyon yıl önce yaklaşık 10 kilometre çapında bir asteroidin dünyaya çarpması, dinozorların ve birçok canlının yok olmasına yol açtı. Bugün hala o çarpmanın krateri Meksika'da duruyor. 2. Uzayda milyonlarca asteroid var. Mars ve Jüpiter arasında asteroid kuşağı adı verilen dev bir bölge var. Burada gezegen olamamış milyonlarca kaya parçası dolaşıyor ve bazıları zaman zaman yörüngeden saparak dünyaya yaklaşabiliyor. 3. NASA dünyayı korumak için test yaptı. 2022'de nasa, DART adında bir uzay aracı gönderdi. Amaç bir asteroide çarpıp yönünü değiştirmekti. Ve başardı. İnsanlık tarihinde ilk kez bir gök cisminin rotası bilinçli olarak değiştirildi. 4. Tehdit gerçek ama izleniyor. NASA ve ESA gökyüzünü sürekli tarayarak yakın dünya nesnelerini takip ediyor. Yani şimdilik güvendeyiz. Ama evrende sürprizler tükenmez. Sıradaki video, kuyruklu yıldızlar neden bazen kıyametle eşleştirilir? Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.